Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videomla gene karşınızdayım. Bugün sizlere layiso ve layon komutunu anlatacağım. Layiso ve layon komutu AutoCAD'de en çok kullandığımız komutlardan biri ve bizim işimizi AutoCAD'de çok kolaylaştırıyor. Dilerseniz videoma geçelim.
Dance.
Evet, layiso ve layon komutu bize ne işimize yarayacak? Mesela bizim bu donatıyı şuradaki kalıp planına, döşeme donatısını atmamız isteniyor. Peki biz bunu nasıl atacağız? Şöyle atacağız. Çok kolay. Demirlerin hepsini tek tek seçmektense, burada bir sürü demir var. Hepsini tek tek nasıl seçeceğiz? Bunu AutoCAD bize kolay bir yöntemini söylüyor. Kolay bir yöntem sağlamış. Layiso diyorum. Tıklıyorum. Neyi seçeceğim? Döşeme donatısı ve üstündeki yazıyı seçeceğim. Mouse'un sol tuşu ile seçiyorum ve bırakıyorum. Bakın, demirlerin hepsi bize sadece demirler kaldı. Ne kirişler, ne yazıları, ne ölçü, ne kolonlar, ne bir şey. Daha sonra yalnız kalan bu demirleri AutoCAD'deki komutuyla seçiyorum ve Enter diyorum. Bu komutu tekrar açmak istediğimde, burası çok önemli. Burada lütfen dikkat edelim. Tırna, Shift ve tırnak Layon yazdığımızda, yani layer'ları geri aç dediğimizde AutoCAD bütün layer'ları geri açacak. Nereden tutacağım? Kopyalayacağım. yüz otuz beş perdesinin şuradan tutuyorum. Geliyorum. Perde yüz otuz beşin şurasından tutmuştum ve bırakıyorum. Gördüğünüz üzere bütün demirler bu kalıp planımın içine aynı şekilde geldi. Bu komutu tekrar gösteriyorum. Mesela şu aşağıda da bir şeyler var. Veya şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kalıp planını şuradan alalım.
Yan tarafa copy komutuyla kopyalayalım. Boş kalıp planımız geldi. Bunun döşeme donatısı atılmış hali bu. Bunu bizden öbür tarafa kopyalamamız isteniyor. Nasıl yapacağız döşeme donatısını? Layiso diyeceğim. Enter diyeceğim. Daha sonra demirleri seçeceğim. Üstündeki yazıları seçeceğim. Mouse'un sol tuşuyla geldim. Enter dedim. Bütün döşeme donatısı seçildi. Daha sonra copy diyeceğim. Enter'a basacağım. Burası çok önemli. Shift ve tırnak işaretine aynı anda basıyorum ve Layon diyorum. Layon'a bastığımız an gördüğünüz üzere çizimimin hepsi geldi. Daha sonra şuradaki S yüz bir konumundan copy dediğimiz tutup aynı donatıları buraya, bakın burası boş. Geldim. Aynı yerinden tuttuğum için bunun burasına getirdim, kopyaladım. Bütün döşeme donatısı aynı kalıp planının içine kopyalanmış oldu. Yepyeni bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.